Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte oyun oynayacağız. Ve Batuhan bugün yeni bir kanal açtı. Dan dan dan. Da dan dan dan. Evet arkadaşlar, ben onu hemen şurada yazayım. Batuhan bir abone bir video. Abone olundu. Şu abone olun diyor. Bakın arkadaşlar. Ama Batuhan bunu silecekmiş. Bunu sevmemiş. Evet arkadaşlar. Oyunumuza devam ediyoruz. Ben Survival'cı çıktım arkadaşlar. Ne dedim Batuhancık, Batuhancık?
Ben de Survivor. Bu deneme videosu ve benim olduğum yerde dana kompüter var.
Evet. Aa kanka, ben de bir tane bilgisayar buldum. Kanka birbirimizi çağırmamıza gerek yok. Sen düzgünce ekle.
Ay yanlış. Ay, seni ekledim.
Evet arkadaşlar, katilimiz böyle şapşik biri. Şapşik gibi şapşik. Evet arkadaşlar, Batuhan işçinin, mişçinin, kişçinin yanına gidiyoruz. Batuhan kişçinin, kişçi. Merhaba Batu. Ben neden buraya geldim? Katil buraya geliyor şimdi. Beni takip ediyordu katil. <laughs> Katil Batuhan ikimizi de öldürecek. Kaç. Oradan değil. Katil geliyor oradan. Oradan katil geliyor. Ben sizi tehlikeye attım.
Evet, sen burada.
Batuhan bak, benim bildiğim bir yer var. Batuhan. Bak benim bildiğim bir yer var. Hayır Batu. Sensiz ben nasıl yaşayacağım? Hadi bay bay Batuhan. Sensiz bir şekilde yaşayacağım.
Kurtar beni.
Kurtaracağım. Sen koluna kadar şu bilgisayarı ekleyeceğim. Hey kardeş. Kardeş ne olur gel hadi. Lan neden yapamadın?
Yap hop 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 hop. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Ah.
Hadi kardeş, yapabiliriz bunu. Hadi kardeş. Bu arada bu Robux'luymuş lan.
Hadi yap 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 yap. Hadi yap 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 yap. Burada kesinlikle her zaman bir bilgisayar olurdu. Ama bu sefer yok.
Çınar kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. 5 5 kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç.
Eh.
Çınar, şurada makarna var.
Tamam anneanne, videodayım anneanne ben. Tamam tamam. Ben videodayım. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Kadın gıcık oldum ya. Bir benim peşimi bırakmıyor yemin.
Gıcık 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 ol. Gıcık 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 ol. Gıcık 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 ol. Gıcık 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 gibi ol. Yok ya, burası değil. Buraya biz gelmiştik. Her yer birbirine benziyor. Bilgisayar ne? Arkadaşlar birisi bana bir şey attı. Bir şey olmaz ya. Cevap vermeme gerek yok. Ne zamandır zaten o sohbetteki kimseye cevap vermiyorum. Hadi yap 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 yap. Hadi kaç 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 kaç. Hadi kaç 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 kaç. Hadi kaç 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 kaç. Hadi adam açtın. Yine gönderdiler. Yahu videodayız, videodayız burada ya.
Bilgisayar.
Ayıp ayıp şeyler göndermezler inşallah. Yok, burada da değil.
Çınar sen bir tane bilgisayar mı yapıyorsun?
Hayır, bilgisayarları bulamıyoruz biz.
Ben bir tane çıkış buldum da.
Ama bilgisayar... Yahu göndermeyin artık. Bakın videodayız, videoda. Burada adam akıllı bir video çekmeye çalışıyoruz. Hadi yap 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 yap. Amin.
Çınar koş koş, adam orada. Adam var, adam yandaki odada. Adam burada, adam burada. Gel, gel, gel. Hadi gel, hadi gel.
Yap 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 yap. Yap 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 yap. Batuhan neden kapattın? Şimdi bak beni alacak bu.
O kadın almayı bilmiyor ya. Bak alıp bırakıyor. Almayı bilmiyor. Ya niye bilmiyor ya?
Hadi arkadaşlar kaçabiliriz. Sürüklene sürüklene kaçabiliriz bence arkadaşlar. Dolabın içine saklanmaya çalışıyorum ben.
Yap yap.
Batuhan ben o yüzden buraya geldim. Adam Robux'lu adamı götürdü. Robux adamı. Robux meni.
Çınar yap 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 yap. Yap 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 yap.
Hadi yap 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 yap. Hadi yap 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 yap. Hadi bili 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 bili.
Bak Çınar aşağı düş. Of Çınar ya.
Ben yapmadım.
Sen başladı.
Ben yapmadım, sen yanlışlıkla.
Ya Çınar ben bu zamanda yaptım. Tamam.
Hadi. Şu adam yaptı.
Adam da yeni geldi. Kaç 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 kaç. 5 5 kaç.
Hadi kaç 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 kaç.
Kapıyı açın. Çınar gel bak burada kapı var. Ben kapıyı açtım. Çınar gel yardım.
Yardım edilmiyor. Adam geliyor. Lan adam gitti.
Yap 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 yap.
Oley arkadaşlar, kaçtık. Adam sayesinde kaçtık. Kardeş kardeş. Birazdan sana 100 Robux'unu vereceğim, tamam mı? Tamam mı kardeş?
Çınar ya bir şey diyeceğim. Sende hiç şey var mı?
Ne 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 ne?
Sen geçen
Hadi ne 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 ne?
Çınar sende hiç fazla çekiç var mı sende fazladan?
Kanka telefondan çekişler nereden alınıyor? Ben onu bilmiyorum da.
Aa gel dostum yeni geldi galiba. Ben Kristal mağazasına giriyorum.
Arkadaşlar telefondan şey nasıl alınıyor bana ne olur söyleyin. Hadi kat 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 kat. Hadi kat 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 kat.
Altın altın
Hadi kat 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 kat.
bir iki kere aşağı
C'ye bastım ya yanlışlıkla. Batu Batu Batu.
alt,
Tut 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 tut. Batu öleceğim.
alt.
Ölmedim. Ölmedim. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. <laughs>
Ben alttan senin altını kırıyorum.
Hadi yap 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 yap. Hadi yap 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 yap. C'ye bastım arkadaşlar. Kaybedemem. Batuhan kaybeden biri. Batuhan'ı yenilemem.
Şimdi Sizi var ya öldüreceğim. Hepiniz öleceksiniz.
Batuhan, sen imposter mısın?
Çınar imposterla bunun alakası ne?
Aa, sen kimpostersın.
Nerede buluşalım Çınar kanka?
Hiçbir yerde buluşmayalım. Sen katilsin.
Ben ya buldum da. Sizi bekliyorum bilgisayarda.
Sen kanlı bir katilsin. Sen elleri kanlı bir katilsin. Çok kanlı kanlı bir katilsin sen.
Ben bir tane bilgisayar buldum. Hadi gelin de sizin ölümünüzle tanışayım.
Allah senin. Bak bir de bak suçu bana atıyor bak bak. Bak bir de beni bak burada yalnız bıraktı bak. Bak adam beni burada yalnız bıraktı. İnşallah Batuhan yanıma gelmez. Hiç error vermiyor. Evet çok iyi. Hiç error vermiyor. Hiç error ver.
Oyunu buldum. Ben size oyunu buldum. Çınar buldum seni.
Arkadaşlar tüyüm ürperdi şu an. Arkadaşlar şu an çok kıyar. Ay lan adamı katil sandım. Adamı katil olan kişi sandım. Hadi yap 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 yap. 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 Hey merhaba kardeş. Hey Ahmet. Hey Ahmet. Yan yana gezelim. Hey, adamı buldum. Şu Robux'lu adamı buldum. Robux'lu bir adam bu.
Öf ne yapıyorsun ya?
<laughs> Kanka.
Kanka benim çığlıklarım güçlüdür. Sen bilmiyorsundur.
Çınar, Çınar bence bir yerde buluşalım bak. Çınar.
Yak yak yak.
Çınar.
Bana bu kadar korkutmak yetti bana bugünlük. Bu kadar kork.
Seveceğim, seveceğim.
Batuhan ben şu an seni buldum. Şu an bir tane odadasın. Orada şey vardı daha demin. Kapsül vardı, gördüm orada. Kapsüllü bir odaya geçtim. Ben de kapını kapattım, kaçtım. Ama daha demin kapsüllü bir odaya gitmiştin, onu gördüm. Değil mi arkadaşlar? Batuhan da görür video izleyince. Hadi üst kat ta ta ta. Hadi üst kat ta ta ta. Hadi üst kat ta ta ta. Kanka bana bir kıyak geçersin değil mi? Ben senin en iyi arkadaşlarından biriyim. Bana bir kıyak geçer misin? Bana bir kıyak geçersin değil mi?
Ay.
Hadi yap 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 yap. Hadi yap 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 yap. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar beni <laughs> kurtarın kurtarın. Batuhan bana bir kıyak geçersin değil mi? Kankana bir kıyak geçersin değil mi? <laughs> Kankana bir kıyak geçersin değil mi?
Öldürmeye çalıştım. Tek kişi sensin şu an. Biliyorsun değil mi?
Kanka ben böyle hareket edersem hiç ölmeyeceğimi biliyorsun sen değil mi? Hadi yap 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 yap. Hadi yap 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 yap. Hadi yap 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 yap.
Boş, boş ver. Şu Robux'lardan
<laughs> Kanka ne oldu? Robux'lu adam önemli dedim. Ana. Anacığım. Kanka böyle yaparsam hiç canımın gitmeyeceğini biliyorsun değil mi? Hadi Robux'lu adam. Hadi at di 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 di. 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 Cidden kaybetmiyorum bence şu an. Ama adam oyundan çıktı ya. Adam oyundan çıktı. Ben ölmedim. Adam oyundan çıktı. Lanet olsun sana adam. Lanet olsun. Sana lanet olsun. Batuhan İşçi'ye lanet olsun.
Allah senden razı olsun. O adam.
Batuhan bir dahakine ilk öldüreceğim kişi sensin buna göre. Seni kurtardıklarında kurtaran adamı öldürmeyeceğim. Seni öldüreceğim. Sana vuracağım.
Evet, sen de öldürelim. Hayır. Şu an video kaç dakika oldu bu arada?
Bakalım. 15 dakika olmuş. Burada o zaman videoyu durduralım.
O zaman
Hadi gel. Dur dur, sen aşağı geç. Sen aşağı geç. Ben yukarıda olacağım.
var. Ben kazanmışım orada.
Ama senin daha bir videon var. Senin daha bir videon var. Batuhan ama senin daha bir videon var.
Tamam.
Gel şuraya geç. Geç aşağı. Evet arkadaşlar, burada video kapanıyor. Bye.